Evet, burada perde çalışması yapıyoruz. Perde duvarımız var. Buradan arkadan kotu aldık. Şuradan. JCB yardımıyla işte hafriyatımızı aldık. Ara ara kotları ölçüyoruz. Şu arkadaşın elinde mira var. Nivo ile kontrol ediyoruz. Az önce kontrol ettim, 2 santim hafriyat fazla alınmış. Nivomuz terazide şu an. Bu kadar geniş almamızın sebebi perde duvarımızın temeli. Temeli 2,5 metre. Bayağı büyük bir temel var. Perdenin yüksekliği de 2,60. Çalışma paylarıyla beraber 3,50 falan bir hafriyat çalışması yaptık. Şu an tesviye işlemi devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, şurada gördüğünüz ağaç var. Ağacı korumak için temelimizi biraz... Evet, burası ağaç olduğu için perdemizi bu şekilde yapacağız. Ağaca zarar vermemek için şöyle oval şekilde perdemizin temelini, daha doğrusu Nivo'yu kullanmak çok zor bir şey değil, kolay. Sadece bizim burada bir kademe olduğu için bak şurada görüyorsunuz. Bir kademe var. Perdemizde kademe olacak. Şimdi şu noktada, şu en baş noktada biz haritacıların yardımıyla koordinatlarımızı belirlemiştik. Koordinatlardan aşağı işte bizim belirli bir kotumuz vardı. Kotu belirledik. Sonra bu kotu okuyoruz. Arka taraflarda bu kotu dağıtıyoruz. Bu şekilde olay çözülmüş oluyor. Biz kademeden sonra atıyorum buradan 1.40'ı okuduk. Şu taraflarda da 1.40'ı okumamız gerekirken ama kademe olduğu için 40 santim kademe var. 1.80 okumamız lazım. Kot aşağı indikçe sayımız artıyor. Nivo'nun okuduğu rakam daha yüksek oluyor. Bu şekilde arkadaşlar.